Selamun aleyküm. Nevin'in mutfağından hayırlı cumalar olsun. Ben Nevin'in kız kardeşi Bilsen. Antalya'dan katılıyorum. Burası benim Antalya'da evimin terası. Terasta böyle güzel fideler dikiyorum her sene. Yani aslında dikmiyorum. Tohumunu atıyorum. Topladığım domateslerin suyunu atıyorum. Böyle kendi kendine büyüyorlar. Özel fide de dikmiyorum aslında. Her zaman çok meyve oluyordu ama bu sene fazla olmadı. Bazıları herhalde kısır mı, erkek mi derler bilmiyorum. Lahanalarım var. Bak yaprakları çok büyüdü. Sarmalık oldu. Bunları toplayacağım, sarma saracağım. Soğan fidelerim var. Sarımsak var orada. Domateslerime bakın. Çok güzel. Olsa çok güzel oluyor. Burada var. Dün dört beş tanesini topladım. Burada biber fidelerim var. Isırgan bile diktim buraya. Tohuma gitti. Oy, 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 oy. Pembe domates bunlar. Topladım yedim dün dört beş tanesini. Çıtır çıtır çok güzel. Antalya'da hava güzel. Biraz serin ama. Şu karşı taraf hava alanı. Tam karşımız hava alanı. Yazın uçaklar sıraya giriyor inmek için. Peş peşe havada diziliyorlar. Selamlar, sevgiler.